Oyun camiasından herkese arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün <coughs> Mini Games'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bayağıdır da oynadım. Yani neredeyse tek bildiğim mini games olan Cowboy and Indians oynuyoruz. Ve önceki video, hani önceki mini gameslerimizde de bakabilirsiniz. Ee, şey olarak hani Cowboy and Indians çektiklerim var, bayağı bir çektiğim var. İki tane, iki üç tane Türk arkadaşımız var. Ee, şey yüzden dediğim gibi her gün video sözüm var. Hani bu sözü tutmam gerektiğini e, zannediyorum, tutmam gerekir. Hani bu videoya like ve yorum gelmese de çekeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Ee, diyeceklerim o yani. Oyun, onların kralları var, bizim krallarımız var. Merhaba merhaba. Ya sen beni öldüremezsin be. Yani öyle gelemezsin zaten. Ya senin hatan bu zaten, hatan hatan. Tamam mı? Yani hata bu. Hop cici. Ha, ben sarı takımım. Ha, biz buraya bayağı işgal etmişiz ha. Şu an kırmızı takım yani pert. Aha, vuracaksın sen, vuracaksın, ha, vuracaksın. Hmm, tamam, hmm, tamam, peki. Peki, ha, tamam, tamam. Aha. Yani ee, güzel ya, çok hele arkadaşınızla oynarsınız. Ben bu kızı bıktım ama. Kızım senden bıktım ben. Ee, şu an sıfır sıfır biz e, kovboylarız. Allah kaç, Allah kaç. Zaten ölecektim yani, bunu bilerek yapmadım da yani ölecektim yine. Hani eminim. Hani bu, bu arada bir sekiz üçteyim gözüküyor mu bilmiyorum da bir sekizde e, bu sen öldüreceğim beni. Ha ha, al al. Kızdan güzel hareketler. Oo, son çaldım çaldım çaldım. Kili çaldım. Ee, şey diyeceğim. Bu Survivor Games işlerine de gireceğim, merak etmeyin. Ama ee, dur bir dakika. Oo, adam inanmış. Güzel taktik bak, güzel taktik, sevdim seni. Ama bir adam için de on kişi aşağı inilmez ki hacı ya. Hacıt. Ee, her gün video atmam benim için çok da kolay değil ama çok da zor değil çünkü yapmadığım bir iş değil. Yaparım. Sen nereye gidiyorsun? Sen hayırdır?
Gidiyor ya, kral gidiyor. Çok saçma oynadık. Bari şu killleri alalım. <clears throat> Göz göz Skype var falan diyorlar. Yani bu mini games'i ben seni alayım bebeğim. Kral, ben biliyorum buraları yani. Eski oyuncuyuz. Anlatabildim mi? Evet, kral yok bu arada. Oğlum ne yapıyoruz bir kıza ya? Yazık kıza valla. Kıza fokuslanıyor. İki, iki olmuşuz biz. Şimdi beni kim takip ediyor? Sen takip ediyorsun. Sen buraya çok kişisiniz be. Heh, tamam sen gel. Oha oha, sen gelme be. Şimdi dönüp vursam şuna vururum. Ona da vuramadım gördüğünüz gibi. Abi neden vurulmuyor? Oo. Çok noobum. Hadi bakalım. Güzel bir şeyler e, çıkacak gibi. Bu arada tasarımımız da değişecek. E, onun da haberini söyleyeyim, artık yeter yani, değilsin mi? yirmi intro çok düşünmüyorum. Hani e, intro düşünecek olursam e, gerçekten çok klasik bir intro olsun diyorum. Hani çok klasik bir intro olur inşallah. Huh. Hedefliyorum diyebilirim. Arada Skype'a bakıyorum. Skype grubumuz falan var ya, onunla bakıyorum. Hani önemli bir gelişme var mı diye e, şey. Bu Skype grubunda <laughs> artık her şeyi yapıyoruz. Kızcığım merhaba kızcığım. Kız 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 kız. Abi. Ne kadarsınız? Bakın şimdi. Hop. Oo. Abi güzeldi bak. İki kaç? Üç olduk. Üç bir oldular. Bir dakika ya. Biz biz şeyiz abi. Şu an yenilen taraf biziz, şaka maka. Aynen. Bu seçim canım benim, ne yapıyorsun orada? Yeniliyoruz la. Yeniliyoruz. Abi biz yeniliyormuşuz la. Aa. Yenildik ya. Öbür partta görüşmek üzere. Bu biraz kısa sürdü. Gerçekten çok noob bir takım çıkmış. Evet, noob noob. Evet, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik. Ee, bu sefer Daha iyi olacağını sanıyorum. Daha uzun olabilir inşallah. <clears throat> Sevdiğim bir map, yani bu map'i çok seviyorum. Adını bilsem hep bu V'yi vereceğim de hiç bakmıyorum. Yani bu oyun hani M C S G'den çok bu, e, şeyi oynadım diyebilirim size. Bizim bayağı saldırgan çıktı işte. Ben de onu yapacaktım ya. İçeri girme vakti geldi. Şu an şaka maka aldık gidiyoruz. Lan ne ya? Hop. Oo, oo, on kişi gitti orada. on kişi gitti. Geliyorum. Bunlar birlikte geziyorlar ha. Söyleyeyim size. Çakal mı? Çakal. Hop. Vurursun. Oha. <laughs> Oha. Hop. <clears throat> Şimdi bir sıfır oldu. <clears throat> Yine yeniliyoruz. <clears throat> iki sıfır oldu. Allah belanızı versin. Ne yapıyorsunuz lan siz? <clears throat> Ben de sevindim. Sen ne yapıyorsun lan? Bir kill için neler yapacağım şimdi? İyi izleyin. Yok, okla vurulmuyor. Gerçekten vurulmuyor. Hile yapmışlar adamlar ya. Şaka yaptım. Adam şu an oyunu bitirmeye gidiyor farkındaysanız. <clears throat> iki bir oldu, güzel. Bak şimdi işte başlayabilirim. <clears throat> Bu arada bir sekiz üçte falan hiç öyle, e, kasma falan yok. Güzel bir şey. Ayarlarımı da göstereyim yani. <laughs> Bu tarihi eser bir bilgisayarda. <laughs> Güzel bir şey. <clears throat> Hoppa. Yani her gün video atmaya çalışıyorum. Sen öyle gidiyorsun da öleceğim ben. Şu an çok defan, yani defansif oynasak gerçekten alabiliriz ya. Tamam, bende kaldı, güzel. Kralları orada. Krallarını öldürebilir miyim?
Bak kralın önüne geçtiler. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Yuh, gel sen. Sen iyi oynuyorsun be. Ya yok ya, bu team bilmiyorum ya. Neredeler bizimkiler? Ya kral nerede şimdi abi? Yani. Tamam şimdi. Bu oyun daha uzun olacaksa yani bir şey olsa böyle hep birlikte gitsek riske gireriz ama ben hız basacağım abi, böyle gidilmez bu. Ne oldu? Aşağıda yazılar çıkıyor da anlamadım ya. The leader and is ney? What? İngilizcem yok mu benim? Evet, alabilecek miyim bakıyorum. Sen oyala onları, sen oyala onları. Kaç kaç oldu ya? üç bir mi oldu? Ya yapmayın ya, yine mi yenileceğiz abi? Yok hani. Bunlarla olmuyor ya, olmuyor, olmuyor. Baksana bizim kral nerede? Gerizekalı nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye? Gerizekalı ya, yemin ederim gerizekalı ya. Yenilmeye gidiyor ha şu an. Kralı biz koruyacağız anasını satayım. Bitti ya. Ay bitti ya. Arkadaşlar gerçekten çok kötü oynuyorlar bunlar ya. Gerçekten ben de kötü oynuyorum ama yani böyle dolunmaz. Hani kralları gitmese bizim kralımız gitmese çok saçma. Evet arkadaşlar, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Her gün video atmaya çalışacağım. Tabii like izlenme gelmese de susuyorum. Görüşürüz. Bay bay.